Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Soccer Star oynayacağız. Dur la, yenmedim mi oğlum ben bunu? He, daha oynamadım. Doğru. Sonda kalmıştı. Yeni takıma transfer olacağız şu an. Real Madrid'deyiz. Türkiye. Uf. Benim işte adamım var. Ha, nerede? İşte Mustafa diye 22 numara. Uf. Uf, çok güzel. Aha şu benim. Bu. Evet, bu benim. Attım golü. Almanya'ya yenildik. 3-2. Yeni krampon gelecek. Alacağım. Yeni takıma transfer olacağım. Manchester United, Barcelona, Real Madrid'de kalmak. Barcelona'ya gidelim. 21 numara diyorum. Mustafa Saplar. Geldik Barcelona'ya, bakalım nasıl geçecek. Verdim. Ben çok iyi oynuyorum bu oyunu. Mesela 90'a taktım şimdi. Oyuncunun suçu, benim değil. Atamadım. Benim adamım olsa ben atardım ya. Bakın iyi izleyin. Dön. Bak oğlum, vursana oradan da ya. Ya pas verme. Olos. Salak. Bir şey demiyorum. Gol. Ben attım. 2-2. Palmas kim ya? Palmas kim? Barcelona kim ya? Bilabo. Ne Mustafa? Mustafa. Kaptırma. Kaptırma Leo.
Açtım. Şunu açtım. At lan. Hop köşeye. Bir. Su yapacaktı da istemedim. Pas verme, ben de bunu sevmiyorum işte. 90'a. Uf. 2-1 benim golümle. Barcelona Londra mavisi. Oradan çeksek. Kime verdim ya ben onu? Vur. Ya hak. Ah! Ah be. Vur. Puta. Of. Gole gel. Ya niye yeniliyorsun ki? Yani Barcelona. Türkiye'ye gidiyorum. Bu sefer kaptan olmak istiyorum. 3 numarayım. Antrenmandayım. Kolaymış. Lan. Ya direğine de sana da başlarım şimdi. Uf güzel. Kaleciyi kalenin içine gömdük. Slovenya. Ver. Ver pasını. Oyna. Oyna. Vur artık. Vur, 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 ver. Ver ateşi. Şu 90'a takacağım. Şaşırttım. <coughs> Aha, serbest vuruş. Of. Ben benim açayım. Hadi be, kramponu ver. Ya of.
Şey var. Slovakya. Ben gene aynısını mı oynuyorum? Yok. Of, kafam Mustafa. Oğlum ne gol atıyorum be. Bilbao. Barcelona beyaz forma nedir be? 3-0. Ayrılmayaydım keşke. Dur daha alışacağız. Aa! Ben atamıyorum oraya, takım atıyor ya. Ben Türkiye'de istiyorum. Bana vurdur hocam. Ya hocam. Ben buradan da atardım. Ya ben olsam ben de atardım. Var ya hocam, ben o Barcelona'dan nefret ediyorum. Bir daha gelme. Rüyanda görürsün. Ben Barcelona, Messi Barcelona'ya gitti diye gittim. Messi önceden Barcelona'daydı ya, o yüzden gittiydim. Belki burada da aynısıdır diye. Kara var Barcelona'da. Dembele'dir belki. Dembele, Dembele. Ayaksız ya. Aha yetiş. Yetiş. Salak. Yetişmesini de bilmiyor. Eşşoğlu eşek. La dön. Dön yüzünü. Bak 90'a mük gol mesela. Kaleci dondurma gibi. Adamlara pas verdim. Kaleci dondurma. Hayır ya. Üf. Al onu. Helalsin, dön. Çok güzel. Vur 90'a. Tak. Uy. Yeni kramponlar. Al pası. Buraya yine. Herkesinki niye beyaz çıkıyor topa vurduktan sonra? Seninki niye sarı çıkıyor diyebilirsiniz. Özellik karşım bak, iyi izle bak. Bak bu sarı.
O topu kaybet. Bu ne ya? Bir giremedik. At artık şunu. Buna da inanılmaz demezsin ama ya. Aha bana vurdu. Bana vurdu. Eşşoğlu. Eşek. Sıfırdan başlama ama. Vur amına. Lan! Senin vuracağın topa. Oynama lan bir daha top sen. Topa bir daha vurma, pas ver. Heh. Bak bir şöyle vuramıyorsunuz. Güzel vurdum gene de. Aa ne ara geçtin lan sen oraya? Lamba. Lambacı. Şarj 19. Çek ama ya. Kaleyi gör bari ya. Çek. Ulan. Köşeye. Lamba. 2 oldu 2. 3 olmasın işte. Aha koşuyor bizimki. Vur. Vur kafayı. 3. Aga. 3 tane Mustafa o kadar attı. Boşuna atmış. En arka. Gör helalsin. Şans. Efsane diyor tabii. Ona beni. Böyle gol atılır, böyle oynanır. Bu oyun böyle. Krampon. Ya ebene. Aha antrenman geldi. Türkiye maç antrenmanı.
Aga be, 90'a takarım ki. Kaleci Altay mı? Mert Günok sandım. Daha dakika bir la, bu ne? Bir daha antrenman yapak. İngiltere geldi, bize saplayacak, içimizden geçer herhalde. Bu maç son olsun. Bir dahakine bir daha çekeriz. Direkler, goller, mük video ya. Başlığı buldum. Lan hayır. Yapma etme. Yapma be. Gene aynı gol. Gene aynı kişi. Tamam he. Ver pası. Aman haydi. Baba bu bölüm çok zor ya. Bu bölümü de oynayacağım. Vur sen vur kafayı Mustafa. Ya da oynamayacağım. Bay bay arkadaşlar.